Ah aman Allah'ım, ne kadar da kaotik, ne kadar da sisli, ne kadar da korkunç bir gün ya. Aslında bugün iyi bir gün. Cumartesi. Bugün günlerden cumartesi, en sevdiğimiz günlerden birisi. Cumartesini sevmeyen, hafta sonu çalışan birisi. Yani ben. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te GTA 5 gizemlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine Franklin'le birlikteyiz. Günlerden cumartesi ve ben yine video çekmeye devam ediyorum. <laughs> Bugün arkadaşlar sizinle birlikte en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şaka maka bir yana bugünkü video gerçekten korkunç olacak. Zaten biliyorsunuz GTA 5'te GTA 5 gizemleri genelde korkunç olur. Hatta şu şehre baksanıza. Şehir bile başlı başına korkunç. Bugün arkadaşlar en son kaldığımız yerden devam edeceğiz ve katil arabayla birlikte o büyük gizemi aydınlatacağız. Şimdi ben giyinirken size ufak bir özet geçeyim. Şayet bir önceki bölümü izlemediyseniz şunlar yaşandı arkadaşlar. Biz katil arabayı aldık, modifiye etmeye götürdük, modifiye ettik ve GTA 5'in en uzun rampasına gittik. Lakin gitmemiz çok fena bir şeyi tetikledi. Orada resmen korkunç bir yaratık gördük. Bu gördüğümüz yaratık siren kafaydı. Şayet izlemediyseniz bakın mouse'u takip edin. Bak şş, takip ediyor musunuz? Bak bak. Hop bak bak. Nereye geldik? Buraya. Buraya gelin arkadaşlar. Şimdi bir i butonu çıktı. Oraya tıklayın ve bir önceki bölümü izleyip kendinizi iyi hissedin. Tamam. Kötü bir espri ama mutlaka izleyin arkadaşlar. Çünkü bugün gerçekten korkunç bir gizemi aydınlatmaya gideceğiz. Şöyle ne giysek acaba? Şu nasıl? Garip değil mi? İşçi gibi gidelim. Kesinlikle. Exterminator. Hadi bakalım. Bugün peki nereye gidiyoruz? Elbette ki GTA 5'in en tehlikeli mahallesine. Çünkü bir önceki bölümde siren kafayı GTA 5'in en uzun rampasında görmüştük. Bu da bize bir işaret olmalı diye düşündüm. Şimdi katil arabaya atlayacağız ve gideceğiz. Çap, gelmek ister misin oğlum? Ha ha ha. Arkadaşlar bakın Çap ne kadar sevimli, görüyor musunuz? Hayır görmüyorsunuz çünkü Çap yok. Niye? Çünkü Çap bir alemci. Buna şaşırmadınız herhalde. Ya bu nereye gidiyor bilmiyorum ki arkadaş. Ya serisi de devam etmiyor ki. Hayvan ortalıkta yok. Yemin ediyorum garip ya. Neyse. Harley Quinn'e bakın. Ne kadar tatlı değil mi? Öyle. Harley Quinn'in posterini oraya ben astım. Neyse. Bugün benim geyik yapasım var. Cumartesi ya. Hadi arkadaşlar. Şimdi GTA 5'in en tehlikeli mahallesine doğru yola koyulalım. Ve inanmayacaksınız ama harita açmadan yola koyulacağız. Biliyorum biliyorum. Aranızdan bazıları diyecek şimdi. Ha ha ha, bir dakika bir dakika. Sen GTA 5 haritasını bilmiyorsun ki. Nasıl gideceksin? İzlesinler bakalım öyle diyenler. Biliyor muymuşum bilmiyor muymuşum? Buradan mıydı buradan mıydı? Buradan mıydı buradan mıydı?
Şaka yaptım lan buradan tabii. <laughs> İnandınız değil mi? Bazılarınız çoktan inanmıştır. Arkadaşlar gide gele ezberledik artık ya. Ben bayağıdır bu gizem işiyle uğraşıyorum. Biliyorsunuz değil mi? Böyle bir seri var. Mesela hemen açıklamada bulabilirsiniz. Hatta sağ üst köşede bile çıkmış olabilir. Oradan GTA 5 gizemlerini izleyebilirsiniz. Ben bu gizem işini seviyorum. Gerçekten. Çünkü gizem çözmek tam benlik bir iş. Yani gizem çözmek kolay değil. Gizemi anca ben çözerim. Yani GTA 5'teki gizemi. Tabii ki de GTA 5. Bu kelime çok yanlış yerlere gidebilir ama olsun. Hadi bakalım. Yardıra yardıra gidelim arkadaşlar. Yardıra yardıra. Bu arada katil arabanın lazer farları kırmızı yanmıyor muydu? Aa. Arkadaşlar bir gariplik var. Biz mahalleye gittik geldik. Farların rengi falan değişti. Oğlum çok korkunç ya. GTA 5 gizemleri gerçekten başlı başına korkunçken siren kafa ve katil araba gizeminin birleşmesi beni gerçekten ürpertiyor. Acaba neler yaşanacak ya? GTA 5'in en tehlikeli mahallesine katil arabayla gidince başımıza ne gelecek? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Yardıra yardıra gidelim. Bu arada fark ettiyseniz sayaç falan da yok. Yani hız şeyi var ya, gösterge. O bile çıkmadı. Arabada gerçekten tuhaflıklar var. Zaten bazen duyuyorsunuz, teklemeler oluyor. Yani problemli bir araba olmaya başladı. Ne zaman ki siren kafayı gördük, böyle sıkıntılar veriyor. İlginçtir ki. Düt düt düt. Açın bakayım yolu. Aç. Ne oldu lan? Duydunuz mu? O adam öksürdü ve ben bunu duydum. Nasıl oldu? Hayır, yan camlar falan da kapalı. Nereden geldi lan ses? Nasıl geldi daha doğrusu? Hadi bakalım. Şuradan döneceğiz. Güzel. Ve işte GTA 5'in en tehlikeli mahallesi. Arkadaşlar o kadar canımızı tehlikeye atıyoruz. Siz de eminim bu videoya bir like atarsınız. Eyvallah güvenlik. Ben mi? Ben buranın müdavimiyim. Müdavim. Lan yürü git ya, Allah Allah. Gizem çözmeye geldik. Adamın dediği şeye bak. Ya şey diyeceğim aslında. Hep şu yoldan gidiyoruz. Belki de şu yoldan gitmemiz lazımdır. Bir de şuradan gitmeyi deneyelim mi? Hep bu mahalleye şuradan girdim. Uğursuzluk belki ondan kaynaklanıyordur. Yani yukarı değil de aşağıdan gitsem bence çözülür. Ha? Radyo açıldı lan. Aa. Kapat oğlum şunu. Radyo kendi kendine nasıl açıldı? Hiçbir fikrim yok. Ve geldik arkadaşlar. Korkunç mahalleye geldik. Araba iyice saçmalamaya başladı. Baksanıza radyosu falan açılıp kapandı. Bu arada ben yanlış yoldan mı gidiyorum? Yukarıdan mı çıktım çok? Bakayım. Ha yok, tamam, doğru değil mi? Yo yo, doğru doğru. Ulan burada kasis mi var? Aa. Bilmiyordum.
Arkadaşlar burası daha önce hiç girmediğimiz bir yer. Ha? Duydunuz mu? Buradan geldi değil mi? Bu ne lan böyle? Garaj kapısı. Ve sıkı sıkıya kapalı, baksanıza. Oradan bir şey görebiliyor musunuz? Bak bak. İçerisi görünüyor değil mi arkadaşlar? Bakın. Bak iyi bak. Ha? Ne oluyor lan? Katil araba. Oğlum. Yine kırmızı oldu lan. Ne oluyor? Arkadaşlar. Burada korkunç bir şeyler oluyor. Ben buradan fena tırstım oğlum. Gidelim gidelim. İleri gidelim. Burada da büyük bir gizem var gibi. Vallahi. Yoksa aradığımız yer burası mı? Bir de siren kafaya bakalım. Ondan sonra buraya geri döneriz belki. Oğlum yine ışıklar kırmızı oldu lan. Acayip gerildim. Arkadaşlar etrafa iyi bakın. Başka bir şey var mı? Bu taraftan hiç gitmedik daha önce. Oğlum. Katil araba bağırdı lan. Burayla ilgili büyük bir gizem var belli. Lakin siren kafayla karşılaşmak istiyorum. Yerinde mi? Görünmüyor ki. Orada mı lan? <gasps> O! Oha! Lan! Buna ne olmuş? <gasps> Boyuna bakar mısınız? Lan bu büyümüş. Katil araba. Lan oğlum gider gider bin şuna bin. Bağırıyor. Katil araba sakin ol. Katil araba. Ne yapıyor lan? Lan lan nereye gidiyorsun katil araba? Lan. El freni çektim. Gidemezsin. Dur lan. Aa, gitmek istiyor. Hayır. Hayır gidemezsin. Hayır. Katil araba bak seni buraya getirdiğime pişman olmaya başladım. Lan siren kafayı görünce delilendi oğlum, ne oluyor? Arkadaşlar bırakmıyor. Lan ne oluyor? Ha, kontrol bana geçti. <gasps> Siren kafa. Ayva yedik. Öldürecek bizi galiba. Lan oğlum. Lan bırak lan, bırak da gideyim. Lan bırak da kaçalım. Aa. Ne oluyor lan?
Lan oğlum arabayı şu an ben sürmüyorum ve biz siren kafayı kovalıyoruz. What? Oha. Siren kafa kaçıyor bizden. Bakar mısınız? <laughs> Yok artık. Katil arabadan korkuyor. Oha. Resmen bizden kaçıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Katil arabayla onu kovalıyoruz oğlum. <laughs> Ne oldu lan? Durdu. Lan ben de çıkayım bir yandan tarayayım oğlum. Boş boş duruyoruz, bari bir işe yarayalım. Aa, sen nasıl bu kadar büyüdün lan? Nasıl? Aa, siren kafa. Bir dakika lan. Taramak işe yaramıyor. Bombamız vardı. Siren kafa. Lan. Aa, etkiledim lan. Etkiledim. Lan. Kafasına tükürdüğümün. Siren kafa. Dön lan buraya. Dön. Dön diyorum sana. Canını fena yaktım bu sefer. Lan. Nereye gitti lan? Nereye kayboldu? Aa. Kaçtı lan. Vallahi kaçtı. He? Lan. Kapıyı mı kilitledin? Lan. Katil araba. Katil araba. Lan. Lan nereye gidiyorsun? Katil araba. Aa. Katil araba. Nereye gidiyorsun oğlum? Lan. Lan dur lan. Beni çiğneyecekti. Katil araba. Hayır. Lan nereye gidiyorsun? Kaçıyor benden resmen. Katil araba. Gel buraya. Ulan yine mi bu garaj? Katil araba. Oğlum açsana kapını. Arkadaşlar kapıyı kilitledi ve açmıyor. Lan açsana. Aa oğlum açsana kapını. Vallahi patlatırım. Katil araba. Benimle pazarlık yapma. Anahtarın elimde oğlum. Nasıl açamıyorum ya kapıyı? Aç. Lan açmıyor. Açsana lan. Aa. Arkadaşlar açamıyorum. Lan kaldık burada. Oğlum açsana. Tamam bak buraya geri geleceğiz tamam. Belli ki burada bir gizem var. Tamam söz veriyorum. Açar mısın lan kapıyı? Aa delireceğim ya. Katil araba. Açsana lan kapıyı. Söz diyorum bak oğlum lan burada bırakma, siren kafa yiyecek şimdi beni vallahi. Lan açar mısın kapını? Açar mısın diyorum. Aa. Ne oldu lan, kapıyla vurdu bana. Lan ne vuruyorsun kapıyla, Allah Allah. Öldürecekti lan beni. Söz verince açtı lan.
Tamam. Geleceğiz buraya. Gidebilir miyiz şimdi? Ha, gidiyoruz. Lakin kendisini kilitledi falan, gördünüz mü? Arkadaşlar, sanırım büyük gizemin sonuna yaklaştık diyebilirim. Çünkü görüyorsunuz resmen burayla ilgili bir şeyler var. Siren kafa bizden kaçtı. Onu kovaladık katil arabayla. Daha sonrasında katil araba kapılarını kilitledi ve buraya geldi. Bizi içeri almadı. Tekrar geleceğimi söylediğimde izin verdi. Oğlum, bu kapının arkasında ne varsa katil arabanın gizemini ve siren kafanın gizemini çözecek şey orada olmalı. Lakin şimdi gitmemiz lazım. Çünkü burada fazla kaldık ve ben açıkçası birazcık tırsmaya başladım. O yüzden ne yapıyoruz? Videonun sonuna geliyoruz. Lan gelirken senin lazerlerin falan kırmızı değildi oğlum. Sen niye birden böyle sinirlendin? Siren kafayla ne alakası? Arkadaşlar benim beynim yandı. Artık bundan sonra teori üretme kısmı sizde. Siz ne diyorsanız onu yapacağım. Ne diyorsunuz? Bu kapıyı nasıl açarız ve ben buradan nasıl çıkarım? Nerede lan buranın çıkışı? Aa, tren gidiyor. Peşine takılalım. Bizim evin önünden geçer herhalde. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir büyük gizemin daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bugün katil arabayla birlikte GTA 5'in en tehlikeli mahallesine geldik. Ve resmen korkunç bir kapı daha bulduk. Siren kafa bizden kaçtı. Bu bölüm bayağı bir şey yaşandı. Hiç beklemiyordum bu kadar şey olacağını. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hocam ben nerede görsem tanırım. Bu köpek sizin emrinize itaat etmiyor. Yok efendim, olur mu öyle şey? İtaat eder. Otur.
Aniyam. Seninle bir derdim yok insan. Benim diğer insanla derdim var. İnsan nasıl ama? Acayip agresifim değil mi? Beni al lan. Bir sürü biftek istiyorum, beni al.
Aferin Terminator Junior. Aferin. Lakin saldırman lazım. Isır oğlum adamı.
Hani ya? Isırayım değil mi? Isırayım evet. Öyle demiştin. Bu kolundan.
Allah Allah. Bu pitbull niye böyle yaptı hiç bilmiyorum efendim. Normalde hiç agresyon göstermez. Çok akıllıdır. Yani bırakın saldırmayı. Böyle ne bileyim. Bir yarama!
Vurulacağım, müdahale edin. Vurun şu hayvanı.
Tamam müdür hanım. Tamam. Aa, vurdum. Vurdum Şerif Bey. Vurdum. Vurdum. Etkisiz. Aa, kolum. Kolum. Kolumu koparttı bu it. Aa, bu ne rezalet. Bu ne rezalet. Kim verecek bunun hesabını?